Bursa Büyükşehir
İnegöl'ün hava kirliliği konusu bir kez daha masaya yatırıldı.
Belediye Koruma Şube Müdürü Esra Eser'in açılış yapması
Bursa Valisi Münir Karaloğlu'nun talimatıyla devreye giren Çevre Müdürlüğü hava kirliliği konusunda araştırmalarını sürdürüyor.
tarafından bize bir bilgilendirme.
İnegöl Belediyesi, Bursa Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa Sani Konukoğlu Konferans Salonu'nda İnegöl'ün hava kalitesi konusunda bir panel düzenledi.
Bursa Büyükşehir Belediye'miz Çevre Koruma ve Kontrol
Düzenlenen panele Belediye Başkan Yardımcısı Adil Kansu Alper Taban, Bursa Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı, Çevre Koruma Şube Müdürü Esra Eser, Kimya Mühendisi Aras Kaplan, İlçe Çevre Müdürlüğü Görevlisi Selçuk Yalçın, Oda ve Dernek Başkanları katıldı.
Vakit Valilik tarafından bize bir bilgilendirme.
Toplantıda ilk konuşmayı Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban yaptı. Taban yaptığı konuşmada programa ilginin az olmasından yakındı.
30 Mart'tan sonra gerçekleşen Büyükşehir Yasası'yla, Bütünşehir Yasası'yla beraber de daha ciddi uygulamalar hayatımıza girmeye başladı. Tabii aslında kimine göre ya bu zorluklar niye var, neden çıkartılıyor? Zaten bu işletmeler hep vardı, devam ediyordu gibi de düşünülebilir. Ancak tabii bu böyle değil. Aslında hayatımızda kendi elimizle kirlettiğimiz veya işte bertaraf ettiğimiz ve farkında olmadığımız birçok unsur var. İşte bunların başında hava var. Şu an hava kalitesinden veyahut da kalitesizliğinden eğer şikayet ediyorsak bunun bir takım gerekçeleri var. Tabii ki isterdim ki kendi elimizle bu çağrıyı yaptık, bilgilendirmeyi yaptık. Bu salon dolsun taşsın, daha çok kitleye ulaşalım isterdim ama tabii ki muhakkak suretle katılamayanlar da var. Yani bunları biz genelde duyarlı olan kitleye hep söylüyoruz. Ama tabii söyleyemediğimiz kesimde bu söyleyemediklerimizden bir haber şeklinde yaşamına devam ediyor. Ama tabii bu bir mücadele. Bu sadece işin bir sac ayağı.
Daha sonra Bursa Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı, Çevre Koruma Şube Müdürü Esra Eser de bir konuşma yaptı.
İnegöl'ün sorunu büyükşehirin hepimizin sorunu. Çevre sorunları deyince aslında çevreye verilen olumsuzlukları düşünüyoruz ama çevreye verdiğimiz olumsuzlukların dışında bu olumsuzlukların insan sağlığı üzerine olan etkilerini pek de düşünmüyoruz diye düşünüyorum ve hissediyorum. Çünkü hava kirliliği İnegöl'de çok önemli bir sorun ve biz Büyükşehir Belediyesi olarak Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ile bu sadece sanayicinin sorumluluğundadır demedik ve hep birlikte çözüm üretmeye çalıştık.
Hayır hayır, ben başka şey.
Ve baktığımızda bu havayı, özellikle hava kirliliği İnegöl için çok büyük bir sorun. Bu havayı annelerimiz, babalarımız, çocuklarımız, eşimiz, dostumuz da soluyor, biz soluyoruz. Bir araştırma yapıldı mı bilmiyorum aslında Ama şöyle bir çok gerilerden gelerek bir şey yaptığımızda, araştırma yaptığımızda eminim kanser vakalarında tüm Türkiye'de olduğu gibi çok büyük bir artış gözlenmiştir. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi de hava kirliliğidir. Bunu da unutmamamız gerekir diye düşünüyorum.
Eserin ardından kimya mühendisi Aras Kaplan, hava kirliliğinin etkileri hakkında bilgiler verdi.
Her iki günde bir neredeyse buraya denetimlere geldik ve çoğu arkadaşı burada simayen denetimler sırasında tanıştık ve tanıyoruz. Şimdi genel olarak tabii denetimler sırasında genelde hep cezalar vesaire filan direkt o konulara girildiği için ya da önlem nedir filan. Genel bir hava kirliliği nedir? Hani insanlara etkileri nedir? Önce ondan bir başlayarak bunu yapmak istiyoruz. Daha